Kumarhane müdürü ötmüş.
Neleri ötmüş?
Şu kadarını söylüyorum. Çakır bitti.
Sen de mi?
Görünen bu.
Servet'in bir karın ağrısı olduğunu anlamıştım.
Eğer bu işi çözemezsek Çakırsız ne yapabiliriz? Bir şey yapabilir miyiz, yapamaz mıyız ona bakmamız lazım.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Ne yapabiliriz? Bir şey yapabilir miyiz, yapamaz mıyız ona bakmaya. İzleniyorum.
Kim tarafından?
Bilmiyorum. Tedbiren öldürdüm.
Öldürmeden önce konuştursaydın ya.
Buradan çıkarken beni gördü. Yapacağım bir şey yoktu.
İyi yapmışsın da her zaman iyi yapmak iyi bir şey mi bilmiyorum.
Neyse, sonra konuşuruz. Sorgu odasında sigara içtiniz mi?
Ağzımdan aldı.
Ben de sigara içmek istedim. İçemezsin dedi. Küllüğün içinde filtresiz izmarit vardı. E'si bizim Servet aslanlar gibi sigarasını içmiş.
Ne çıkar bundan?
Sorgu odasından çıkar çıkmaz bizim yanımıza geldiğinde de bir sigara yaktı. Elif savcının yanından döndüğünde birinin öttüğü kanaatine vardığını söylemişti. Ama biz kendi koşuşturmamızdan üstüne düşemedik. Bugün sen Servet'in laflarını söyleyince birleştirdin. Servet öttü. O yüzden savcının sesi soluğu çıktı.
Ben derim ki yine de cigara içiyor diye bir adama hain muamelesi yapılmaz.
Dayı, o kadar işkencelerde kaldın. Ötmediğin müddetçe sana kim kebap ısmarlayıp sigara içirdi?
O şerefsizin bir de cebine para koyup yolladı. Gidip geberteceğim.
Dur. Bir Elif'ten durumu öğrenelim. Ondan sonra ne yapacaksak yaparız. Sabaha kadar vaktimiz var.
Sakın adama bir şey yapmayın.
O niyeymiş?
Savcı muhakkak ifadesini yazılı olarak almıştır. Kumarhane müdürünüz kazara ölürse bu Çakır'ın işini bitirmeye yeter. Çünkü ifade geçerli olduğu gibi mahkeme heyetinde de adamın öldürülmesi büyük kanaat uyandırır.
Biz sana adam öldürmeye izin almaya gelmedik ki. Sen iyice karıştırdın. Avukat hanım, biz sana olacakları soruyoruz.
Ben de size olacakları söylüyorum Polat Bey. Sizin tarzınızı az çok öğrendik.
Mahkemede ifadesini değiştirme şansı var.
Nasıl?
Her zamanki usullerle. İfademi baskı altında verdim diyecek.
Herif satılmışsa bunu hayatta söylemez.
Söyletmenin bir yolunu bulacağız dayı.
Abiye nasıl söyleyeceğiz?
Bu durumda benim yeni savunma hazırlamam için cezaevine gitmem lazım. Ben söylerim.
Dayı, Elif'i sen götür.
Ben kendim giderim.
Ben bu oruçlu kapağıyla cezaevine mezavine gidemem. Ancak kahveye giderim. O da iftara dakika saymaya.
Hayırdır?